Merhaba arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Burger King'den sonra bir GYO hissesi daha var. Onun da halka arzını anlatacağız. Biliyorsunuz ki ben GYO'ları genelde pek sevmem ve canım sıkılır onları anlatırken. Çünkü çoğu bana kalırsa bomboş hisselerdir. Hiçbir şey üretimi olsun, bir şey o sanayi gibi pek katma değer yaratan şirketlerde değil ve çoğu maalesef son 1-2 yılda kurulmuş, bir iki tane arsa arazi almış. O arsa arazi de bir anda değerlenmiş. Sonra ne hikmetse şak diye halka arz olmuş. Neden böyle halka arzlar geliyor onu da anlamış değilim. Neyse anlatalım, sonuçta bu bizim için arşiv değerinde olduğu için bunları anlatıyoruz. Evet, talep toplama bilgilerine baktığımız zaman dağıtım şekli sabit fiyat, bireysele eşit dağıtım. Talep tarihi 18-20 Ekim 2023, Burger King yani Tap Gıda'yla aynı zamanda arz edilecek. Ödeme şekli nakit veya teminat, halka arz fiyatı 15.78, dağıtılacak miktar 55 milyon lot, fiyat istikrarı planlanmaktadır. Arz büyüklüğü 867 milyon, yani küçük sayılabilecek, orta daha doğrusu orta sayılabilecek bir tahta. Katılma uygunluğu uygun. Tahsilat oranları %70'i yurt içi bireysel, yani 38 milyon 500 bin lotu yurt içi bireysele, küçük yatırımcıya. %20'si yurt içi kurumsala 11 milyon lot. %10'u yurt dışı kurumsala, o da 5,5 milyon lot. Yurt dışı kurumsal da kim alacaksa, yani ben bu kurumsal olsam mesela, kurumsal şirket olsam GYO hissesi almam şahsen. Almam yani. GYO hissesi niye alayım ki? Bir değer değil, bir yatırım, bir şey değil, bir fabrika değil, bir sanayi değil, bir katma değer yaratan bir şey değil. O yüzden ben bu yurt dışı kurumsal yatırımdan pek ilgi geleceğini düşünmüyorum şahsen. O 5,5 milyon dışı bireysele verebilirler veya yurt dışı kurumsal artık o şirketin tasarrufunda. Evet. Kaç lot düşer, ne kadar yatırayım? 1 milyon 2, bunu saymayacağız tek tek. Yani burada arkadaşlar baktığımızda genelde 2 milyon 200 bin üzerinde başvuru, 2,5 milyondan fazla başvuru olduğu için buna 15 lot yani 236 TL koymamız yeterli. Hadi çok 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 garantici olalım diyorsanız 21 lot girin, 331 TL girin, yeterli bence. Hangi banka ve kurumlar var? A1, ALB, Alnus, Deniz, Garanti, Global, Halk, ICBC, Info, Meksa, Osmanlı, Oyak, Filip, Piramit, QNB, Tacirler, Tera, Bizim, Ünlü, Vakıf, Yatırım Finansman, Ziraat, Investas, Integral, Ata, Ahlatçı, Burgan, Trive, Turkish, İş, Sanko, Gedik, Seker, Marbaş, Acar, Yapı. Sanko'da emin değilim, yoktu sanırım. Galata, Menkul Değerler. Neden halka arz ediliyor? %30'u Elazığ'da büyük bir arsası var. Onun hak ediş ödemeleri için, Elazığ projesi hak ediş ödemesi için. %35 Ankara Gölbaşı arsasında ticari proje finansmanı, orada bir otel falan yapacakmış. Birazdan bahsedeceğiz. %30 yeni arsa alımları ve %5 işletme sermayesi için. Hukuksal sorunlar önemli bir sorunu yok. Kredi teminat, ipotek, tabii ki çeşitli ipotekler, krediler, rehinler, borçlar var. Nerede işlem görecek?
Yıldız Pazar'da. Şirket 2018 yılında kurulmuş. Ne iş yapar? Gayrimenkul ve gayrimenkul projeleri geliştirir. Şirketin avantajları geliştirdiği önemli projelerin varlığı, artan konut ihtiyacı. Şirketin dezavantajları ise aşırı rekabet bu alanda, yani yüzlerce, binlerce firma var. Artan, herkes inşaatçı, herkes müteahhit zaten. Artan faiz, zaten faizler GYO sektörünü öldürdü gerçekten. Düşen inşaat harcamaları, o da alım gücünden dolayı, düşen alım gücünden dolayı inşaat harcamaları da düştü. Krediler de sıkıştığı için ev konusunda epey bir sıkışma var. Artan maliyetler, tabii inşaat maliyetleri de uçtu. Bu da fiyatlara yansıyor. Alım gücüyle beraber işi biraz öldürüyor. Yeni yönetmelik ve kanunlar tabii engel olabilir. Temettü politikası yok. Bilançoya baktığımızda kasada nakit olmadığını görüyoruz. Sadece 1 milyon 190 bin gibi çok komik bir nakit var. Geçen sene 1 milyon 791'miş, 1 milyon 100'e düşmüş. Stoklar 94 milyondan 97 milyon. Yani GYO'lar genelde maalesef büyük çoğunluğu nakit fakiri şirketler. Bu şirket de onlardan biri. Stoklar 97 milyon, diğer dönem varlıklar 197 milyon, 297 milyon dönem varlığı var. Bakalım duran varlıkları ise zaten GYO'lar duran varlıkları anlamında güçlü şirketler. Gördüğümüz gibi yatırım amaçlı gayrimenkulleri var. 1 milyar 413 milyondan geçen seneden bu seneye 2 milyar 208 milyon olmuş, değerlenmiş. 2 milyar 209 milyona duran varlığı var. Toplam 2,5 milyar varlığı var. Kısa vadeli borçlar çok da kısa vadeli, çok da bir borcu yok aslında. Kısa vadeli 206 milyon borcu var. Bunda 113 milyon ticari borç, 69 milyon ertelenmiş gelir. Yani işletme sermayesi kafa kafaya diyebiliriz. Pozitif. Toplam uzun vadeliler 356 bin. Uzun vadeli borcu yok. Ödenmiş sermayesi 150 milyon. Toplam 2.3 milyar öz kaynağı var. Yani burada 2.3 milyarı 150 liraya, 150 milyon vurduğunuzda gerçekten güzel bir değeri var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani 16, 15, 16, 17, 16, 17, 18 lira hatta civarı şu an satıldığı fiyat civarında bir defter değeri var. Belki de tek artısı bu. Hasılat, baktığımız zaman hasılat 548 milyon zarar, 2.2 zarar görünüyor. Esas faaliyet karı zarar etmiş. Bu çeyrekte zarar etmiş 228 bin. Geçen sene ise 1 milyon 600 bin karı var. Yatırım faaliyetlerinden gelir aslında gelir de değil de dediğimiz gibi elindeki arsa falan değerlenmiş. 788 milyon bir değerleme yazmış faaliyet karı olarak. Vergi gideri de 272 milyon, dönem karı da vergi geliri olarak geçmiş. Pardon, 272 milyon, dönem karı da 1 milyar olmuş. 1 milyar 61 milyon olmuş. Tabii hisse başına 7 lira kar görünüyor ama işte bu bir kerelik. Her zaman olan bir kar değil. Bu bir kereliğe mahsus bir kar. Evet. Baktığımız zaman fiyat tespit raporuna maliyet yaklaşımına göre şirketin değeri 3 milyar 19 milyon, pazar yaklaşımına göre 2 milyar 899 milyon. İkisini bölmüşler. 2 milyar 959 milyon çıkmış. %20 iskonto uygulanmış. 2.3 milyar 15 lira 78 kuruştan satılıyor. Sermaye arttırımı şeklinde olacak 55 milyon lot.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Bir de son olarak bir iki tane de bilgi var. Ona da bakalım. Arsa satış sözleşmesi zaten işte benim GYO'ları beğenmememin sebebi bu işte. Bakın bu şirket İller Bankası Elazığ arsası tarafından satın alması ilişkin 2019'da bir satış sözleşmesi imzalamış İller Bankası'yla. Sonra bu söz konusu sözleşme kapsamında satış bedeli 27 milyon 270 binmiş ve bunun satış bedeli %20'sini peşin, sözleşmenin imza tarihinde %80'inde 48 aylık vadeyle aylık 1.10 vade farkı ödemesini kararlaştırmış. Oh ne güzel. Sözleşme kapsamında 27 milyon 200 bine Elazığ arsası üzerine İller Bankası'na ipotek tesis etmişler. İller Bankası olan borcu ödeyememiş. Demek ki borcunu ödeyememiş. Ödeyemediği için ipotek tesis edilmiş. Sonra bu borcu ödeyince bu ipotek 2023 tarihinde kaldırılmış. Bakın 2019 nerede? 2023 nerede? 4 sene sonra. Ayrıca 8 numaralı kefalet teminat bilgisi şirket söz konusu sözleşme yükleri Garanti Bankası'nın üzerinde de 1 milyar 100 milyon garanti edilmiş varmış. İller Bankası'na ödenince bu da Garanti Bankası'na iade edilmiş. Sonra gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi, yani peşin parayı bile, o arsayı alacağı parayı bile ödememiş. Sonra ödemiş ki o şekilde o 4 senede para ölmüş, para çöp olmuş değil mi? 27 milyon ödemiş ve arsasını almış. Onu kalan da 48 ay vadeyle, aylık 1.10 vade farkıyla ödeyecek. Oh ne güzel vallahi. Bir de gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi imzalamış. 22 farklı kişi 30 bağımsız bölüm için, Elazığ'daki binalar için sözleşmeyi imzalamış. Söz konusu proje kapsamında inşaatı tamamlanmamış üniteler için belli süre taahhüt etmiş. Ama bunlar gayrimenkul alım sözleşmesi değilmiş. Noter huzurunda yapılmamış. Bunlar sadece bir vaatmiş. O yüzden diyor ki biz bu evleri istediğimiz kişiye satabiliriz. Sorun olmaz sözleşmeleri feshetseler bile. Umarım olmaz. Yine İşte ellerinde ne varmış? Elazığ'da dediğimiz gibi 14.000 metrekare şehir merkezinde arsa üzerinde 6 blok 62.000 metrekare inşaat alanına sahip olacak şekilde ev yapacakmış. Kuzey kenarında Ahmet Baba Bulvarı'nda diyor. 2 artı 1, 3 artı 1, 4 artı 5 artı 6 artı 7 artı 1 toplam 132 tane daire yapacak. Toplam 25 bin metrekareymiş. %65 oranında inşaat seviyesine gelmiş. 2024'te bitireceklerini söylüyorlar. Kiralama olarak 13 bin metrekarelik 84 adet de ticari ünite olacakmış bunlarda. Kat irtifakları da kurulmuş. Bununla işte ESD projeyle anlaşmış, 450 milyon para verecekmiş. 30 Haziran itibariyle 198 milyon nakdi ödemede de bulunmuş. Bu çerçevede yine %25-35'te kalan ödemeleri karşılayacağız. Demek ki ödemeleri tamamlayamamış. Bu evi binayı bitirmek için bizim paramıza ihtiyaçları var kısacası. İkincisi Gölbaşı arsası üzerinde 8100 metrekare büyüklüğünde bir bölgede Haymana Bulvarı üzerinde 0.70 emsalde ticari arsa, konut arsası 5600 metrekare büyüklüğünde inşaat alanı yapılabilir. %30 emsal ile 16.000 metrekare inşaat alanı varmış. Burada da bir otel falan yapacakmış. Bundan bahsediyor. Başka da bir numarası yok arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olun ve yorumlarınızda bildirin. Tabii ki bu halka arzlara katılıyoruz ama böyle bir halka arz benim zaten uzun vade portföyümde asla yer almayacak. 3-5 tavan aldıktan sonra kaçıp gideceğim arz, yani tavan bitimine kadar devam edip sonra karımı alıp çekip gideceğim arzlardandır zaten. Anlatırken de siz de az buçuk kestirebiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.